Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dün gece talihsiz bir olay yaşadık. Kuşlarımızı havalandırmak isterken tekteki kuşumuz kalktı ve geceyi dışarıda geçirdi. Şu an dama çıktım, daha kuşumuz piyasada gözükmüyor arkadaşlar. Tam bir buralara iyi bir bakalım. Geceye kaldı o tekteki dişi kuşumuz. İşte şimdi dama çıktım, bakalım. Yavruları açacağız. Şu an yağmur da yağmıyor. Yavruları açalım bakalım. Kuş kendini gösterecek mi? Canlar, bu da bizim için bir akıl oldu. Tekteki kuşu böyle gece zamanı dışarı çıkartmamak lazımmış. Gel. Kaç gündür yavrularımızı dışarı çıkartmıyoruz. Şimdi bunlar da dışarı çıkacaklar. Çıkar çıkmaz uçarlar sanırsam. Bir uçsunlar bakalım. Bir tekteki kuşumuz bir yere atmışsa bile kendini gösterir. Şu an çıkıyor yavru kümesimizdeki kuşlar. Birazdan damızlık kümesimize de bakacağız. Gelir inşallah. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Yağmurdan dolayı kuşun dışarıda kalması çok kötü oldu canlar. Şu an kuşlarımızı bu tarafa alalım. Geç. Kuşlarımızı dışarıya tam çıkartalım. İçeride bir kuşumuz kaldı. Çık. Kuşlarımız şu an havalandı. Bu şekilde beş tane kuşumuz havada. Bunlar uçarken şu şekilde uçuyorlar. Bir de damızlık kümesimize bakalım canlar. İnşallah kuşumuz gelir. Gelir gelir de nasıl gelir? Basamadı dün akşam. Bak. Kuşumuz buraya. Bastıramadık. Evet, damızlık kümesindeki kuşlarımız bu şekilde şu an. Dışarıdaki kuşlar. Burada eşya attığım kuşlar duruyor. Şu sabuni takımımız hala çift olmadı. Dün akşam bir de o sabuni dişimiz vardı. Ballı erkeğimizle eşlediğimiz. O kuşumuz da biraz kırgın duruyordu. Bir açalım bunların kafesini. Şöyle dışarı çıksınlar. Canlar, moralim bayağı bir bozuldu o kuş için. İnşallah gelir. Gelmese de canı sağ olsun. Evet, bu da uğurlu dişimiz. En son uğur tedavisini devam ediyorduk da bir bakalım.
Uru nasıl oldu? Düştü mü düşmedi mi? Canlar urunu atmış kuş. Bir kanadındaki urunu atmış. Diğer kanadındaki uru hala duruyor. Şu şekilde bir daha bir kontrol edelim. Yok. Burada duruyor hala. Ben atmış diye sandım da. Burada duruyor hala. Son iğnemizi vuracağız arkadaşlar. İkinci iğnemizde dün en girmiştik. atmış diye sevinmiştim ama atmamış. Onu da atmaz. Başka bir çözüm yolu var. Onu deneyeceğiz. Kuşumuzun uğrundan kurtaracağız. Ve dinlenmeye aldıracağız bu kuşumuzu. İyi bir dinlensin. Ondan sonra şurada Arap çapraz kardeşiyle eşleyeceğiz. Kuşlarımız havada. beş tane kuş. Aynen beş kuşumuz da havada. Şöyle havada hareketlerini yapıyorlar. Şu şekilde kuşlarımız havada. Dün en son şu tarafa gitti arkadaşlar. Oradan sonra daha da çıkmadı. Şu arka taraflarda. Baya bir karanlık olmuştu hava. Gelir gelmez onu tam bilmiyorum. <coughs> Bir yakalamamışsa eğer <coughs> kalkıp gelecek bir kuş. Çünkü yem de vermemiştim hala kalkarken. Yemin keşke yem verseydim daha biraz hani kalkması zor olsaydı. İşte yem vermeyince de bayağı bir uçma hevesi oldu. Zaten kalktıktan sonra kendini düzlediği gibi nefeslenmeye başladı hayvan. Zaten bunun olmasından bayağı bir korkuyordum. Evet, şu şekilde beş tane kuşumuz havada hala. Yağmur da yağmaya başladı tekrardan. Hayırlısı canlar, kuşumuz gelirse tekrardan video açarım, video çekerim geldi diye. Ama gelecek ya, gelir inşallah. Şu an damızlıklarımız bu şekilde. Onları bir dışarı alalım. Ne durumdalar? Şurada Arap'la gök takımımız Yuva kızdırıyor. Şu yemliğimizi bir temizleyelim. Şu Arap arkadaşlar, o kaybolan dişinin, dün dışarıda kalan dişinin eşiydi. Onunla eşlemiştim. Şu beyazımız daha çifte gelmiş arkadaşlar. Şu beyazı şu e, kaçlı beyazlarımıza girmeyi düşünüyordum ama sonradan bir karar değiştirdim arkadaşlar. Dışarıda ala bir güvercinimiz vardı. O güvercine kıracağım bu beyaz güvercinimizi de. Şunların kapılarını bir açalım, çıksınlar bunlar dışarıya ama şöyle kapıyı açalım. Kuşlarımızı bir havalandıralım canlar. Şöyle açalım hepsini, kapısını bir. Çıkan çıkar. Bir de şuradaki alttaki beyazımız. Bu salmonella geçiren beyazımız bayağı bir kendi toparladı. O da daha eşiyle çift olmadı ama yani artık yuvada eskisi gibi kavga etmiyorlar. O dişi kuş da oraya açtığım zaman oraya da giriyor. Sadece hani bir çiftleşme şeyini tam görmedim. Evet, kuşlarımızı bu şekilde açtık kapılarını. Bir de şunların kapısını açaydım. İyi olurdu şu gökle arabamızın. Birazdan bu Arapları uçuracağım arkadaşlar. Yağmur fazla yağmıyor. Uçmalarında bir sıkıntı olmaz. Bunlar ala güvercinimiz yavaş yavaş teke hazırlığını başlatıyor. Şu şekilde o da indi. Güzel bir kuş olacak arkadaşlar. Evet, kuyruksuz arabamız yine çatıya attı. Her zamanki gibi. Nefessiz hayvanlar. O da eke tüyünü dizdi, yavrudayken uçurmadık o kuşu da. O da çatıya attı. Evet, uçan kuşlarımız şu an bu şekilde. O da insin. Ondan sonra o üç silahşörümüzü atalım. Bundan sonra o kuşu arkadaşlar şeyle uçurmayacağım. Al alayla beraber uçurmayacağım. Üçü erkek, bu dişi olduğu için havada çok kızgınlık hareketleri yapıyorlar. O üç erkeği bir uçuracağım. Geri kalan dişileri de ayrı uçuracağım. Evet, kuşlarımız da çıkmadı dışarıya. Beyaz dişimiz de bayağı kızmış arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ona da eş bulacağız. Torunlarını vururuz. Ya bu iki erkek kuşumuz bu dişinin yavrusu olduğu için eş, eşlemek istemiyorum arkadaşlar. Eşlersen bir sıkıntı olur. Ben videoyu şu an bir durdurayım. Tekrardan başlatacağım videoyu arkadaşlar. Kuşlarımız daha çıkmadı. O uçuracağım kuşları uçuracağım zaman tekrardan başlatırım videoyu. O yavruları da içeri koyayım. Erkek arabamız şu şekilde. Gök dişimiz.
Ya da daha kuşlarımız çıkmadı tam. Çıkartalım, biz elimizle çıkartalım. Şu önce şunları çıkartalım. Gel oğlum. Kaybolan dişi kuşumuzun yumurta kardeşi. Onu da bu yanar dönere işlemiştik zaten arkadaşlar. Şu şekilde sabuni takımımızı bir de alalım dışarıya. Yanlar sabuni dişi. Bu şekilde. O daha eşiyle çift olmadı, bilmiyorum. Birbirlerini vurmuyorlar da. Erkeği tam emin olduk erkek olduğunu ama bir türlü o çift girişimine bulunmadı. Dişiye başka kuşlar gidince bir şey yapmıyor. Hani o kızmaya başlıyor ama kendi erkeğiyle bilmiyorum neden bir türlü çift olmadı, onu tam anlayamadım. Bu aralar kenevir alacağım arkadaşlar. Kenevir vereceğim kuşlara tam kızışsınlar diye. Zaten iki takım yumurtamız var. Biri ikisi de yanar dönerlerden. Bir yukarıdaki bir aşağıdaki yanar dönerlerden. Yukarıdakilerin yavruları bugün yarın çıkabilir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir oldu. Bir on on beş gün oldu sanırsam. Aşağıdakilerin daha zaten üç dört gündür yumurtlamışlar. Canlar, ben videomu şu an durdurayım. Yavrularımızı içeri katıp diğer erkeklerimizi uçuralım. Daha yağmur hızlanmadan antrenmanlarını verelim onların da. Şu anlık videomuzu durduralım. Diğer kuşlarımızı dışarı çıkartırken videoyu tekrardan açalım. Arkadaşlar şimdi o üç güvercinimizi de dışarı, dışarı çıkarttık erkekleri. Bırakır bırakmaz direkt havalandılar. Yavrularımızı içeriye koyduk. Bunlar bir böyle yirmi yirmi beş dakika boyunca uçsunlar. Nefeslensinler. İnişlerine yakın tekrardan videoyu başlatırım. Havayı başlarda başlamışlar. Aralarından sadece bir tanesi biraz daha onlardan geride. O da düzelecek. Bayağı bir nefesini açtı o da. O teke düşen kuşumuzun yumurta kardeşi. Bu şekilde kuşlarımız havalanmaya başladı. Damızlık kümesimize tekrardan bir bakalım. Gök dişimiz burada. Bayağı güzel bir dişi. Bunun eşi de bugün yarın teke biner. Onun da videolarını izleriz. Çıkan kuşlarımız çıkıyor. Çıkmayanlar zaten şey. Evet, eş tutmuşlar canlar beyazlarımızda. İlk başlarda dişi bırakmıyordu. Dövüyordu sürekli erkeği canlar. Evet bakın. Şurada sabuni erkeğimiz bu şekilde ötüyor.
Arkadaşlar kuş erkek, dişi niye yanaşmıyor onu bir türlü anlamadım. Kuşumuz erkek yanaşsa çok güzel olacak da. Diğer yanar döner dişimiz yumurtadalar çoğu. Canlar, kuşlarımız inişe yakın. Tekrardan videoyu açarım. Şu an havada hala kuşlarımız uçuyorlar. Orta yükseklikteler. Çok fazla yüksekte değiller. Çekerler ama yüksek kendilerini. Ama bayağı kızmışlar arkadaşlar kuşlarımız. Bayağı kızmışlar. Yavru yumurta görmeleri lazım artık bunların. Bu şekilde havada uçuyorlar. Arkadaşlar yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika uçtuktan sonra bir kuşumuz geldi, çatıya indi. Diğer iki kuşumuz hala havada. Bu şekilde havada uçuyorlar. Burada bir burada bayağı bir yükseğe çektiler. Ondan sonra indi. Daha tekteki kuşumuz piyasada yok. Bu da tekteki kuşumuz zaten yumurta kardeşi arkadaşlar. Bunun eşini dışarıya bırakalım. Eşi dışarı çıksın. Biraz dışarıda onları izleyelim. Şu an bir yuva kapmaca oynuyorlar. Kendi aralarında. Şurada yanar döner dişimiz var. Kuşumuzun eşi şu yanar döner dişiydi arkadaşlar. Şunu yakalayıp dışarı bırakalım. Bunları bir de dışarıda can dışarıda görelim onları bir de. Şöyle bıraktım. Evet, yanar döner dişimiz. Eşini şimdi gördü. Kuşlarımız bu arada gelip gidiyorlar. Boş boş. Şimdi bu şekilde. Sonra o arada şuradaki üstteki kuşlarımıza bir de alttaki kuşlarımıza bakalım.
Gelmiş.
Dumanlı dişimiz ve Arap erkeğimiz. Bu şekilde yuva kızdırıyorlar.
<coughs> Onların altında bu şekilde Araplarımız var. Kaçak Arabımız ve onun erkeği. Bunlar da bu şekilde yuva kızdırıyorlar. Bu yuvamız da bayağı bir kirli arkadaşlar. Bunu da temizleyeceğiz. Evet, şu an bir takımımız bu şekilde dışarıda. Bir de canlar beyazlarımızı alalım dışarıya. Diyeceğim de beyazlarımız aşağıda kavga ediyor. Ben onları bir dışarıya alayım, beyaz takımı. Ondan sonra tekrardan videoyu açarım arkadaşlar. Canlar şu an beyazları çıkartırken diğer arabamız da indi. Tekteki kuşumuzun eşi. Sadece gökün eşi kaldı havada. O biraz daha bunlara göre nefesli. Beyazlarımız da bu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kuşumuz gelirse tekrardan bir video çekerim. Gelmese de bakacağız duruma göre. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Beğeniler arttıkça, izlenmeler arttıkça videolar da artacak arkadaşlar. Şimdi kuşlarımızı da açalım, onlar da çıksınlar dışarıya ve videomuzu sonlandıralım. Ve şu an tüm damızlık kuşlarımızı dışarıya açacağız. Evet, ilk kuşumuz çıktı. Beyazlarımız çıktı. Şimdi arabamız da birazdan iner. Evet, indi. Yaklaşık yarım saat boyunca uçtular arkadaşlar kuşlar. Bu şekilde damızlıklarımızı dışarıya açtık. Daha içeride olanlar var. Canlar görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yukarıdan bildirimleri de açabilirsiniz video geldikçe direkt izleyebilmeniz için. Evet, bu şekilde kuşlarımızın hepsi dışarıda. İçeride var birkaç tane daha. Görüşmek üzere.